Merhaba arkadaşlar. Bugün halı yıkıyoruz.
Mehmet ne oldu anneciğim?
Su döküldü üstüne.
Çok eğlenceli. Ay. Bakın arkadaşlar.
Bir şey
Çok eğlenceli.
Mekanımız çok güzel bu arada. Sağ ol ablacığım.
Çoğalmış da geçen daha bak. Biraz çoğalmış herhalde.
Hadi Mehmet. Çeksene anneciğim.
Anne üstümüz.
Ay anneciğim seni ıslattılar mı? Kıyamam sana.
Islattılar, beni de ıslattılar. Arkadaşlar çok eğleniyoruz. Çok.
Canım orada halı mı var? Niye döküyorsun?
Buradaki suyu kenarda su dolduracağım ama
<laughs> Ay ya. Bence de. Yap bakalım. O sana dökmüştü değil mi anneciğim? Hadi bakalım.
Bakın.
Anne buraya sıkacağım.
Ateşten sonra bu. Oha. Ben de yapayım.
Mehmet o az oldu bence. Biraz daha yapabilirsin.
Biraz daha mı yapayım?
Bence de.
Hiç beklemiyordum sana.
Nasıl Yazel? <laughs> Eğleniyor musun anneciğim?
Anne bak kaykay yapıyorum.
Bakın.
Ben sana vermek istiyorum.
Arkadaşlar burası çok güzel bir yer. Tabii ilerisi de piknik alanı gibi. Yürüyüş yolu var. Park alanı.
Ne güzel yaptık.
Allah.
Bakın maskeme.
Ne yapıyorsun Yazel?
Halı yıkıyorum.
Halı yıkıyor.
Vallahi çok yorucu.
Ay çok mu yoruldun?
Baba çekeyim mi?
Allah.
Bayram hazırlıkları yapıyor Yazel'cim.
Nereye?
Dök annem dök.
Bana dökme.
Buraya dökeyim mi?
Dök anneciğim.
Dökme.
Ay.
Allah değil.
<laughs> Ay. Ne yapıyorsun Yazel? Kendini ıslatacaksın havadan.
Ay Allah. Yoruldum. Bayağıdır halı yıkıyorum.
Ben yorulmadım.
Arkadaşlar bakın burası benim eserim. Böyle komple.
Çok eğlenceli.
Tanımadım.
Bakın şimdi burayı yapacağım.
Seni gidiyorum. Ya da sen yaptın onu. Ver. Ya bir. Hani arkadaşlar CZN Burak yemekler böyle yapıyor ya. Ben şimdi temizlik yapacağım.
Yap bakalım bir.
Tırsil atsana birazcık böyle.
Efendim?
Tırsil atsana anneciğim. Tırsili getir. Yine aynısı gibi yap böyle.
Tamam. Tuzla tuz olarak şey yapalım.
Fırçayı bir alabilir miyim?
Değil mi?
Fırçayı anneciğim.
Ya da babama fırça ver.
Bomba patlayacak birazdan.
Fırçayı al şimdi.
Babama ver. Ben sana fırça ver.
Mehmet anneciğim diğer fırçayı alsana böyle.
Ben kalktım.
Ya ver.
Artık alamazsın. Gitti sağ. Çünkü o tellakçı olur. Merhaba arkadaşlar. Bugün halı yıkıyoruz ve çok eğlenceli bir gün.
Yaklaştırdım Mehmet birazcık.
Evet.
Ben de çünkü tellakçı değilim.
Çalışın bakalım.
Çalışıyoruz abi.
Karıncalar hani gece gündüz çalışır ya.
Evet siz de çalışacaksınız.
Aynı.
Yardım edin anneye.
Aynı değil. Gece gündüz
Sabah 5'te uyandım.
Evet 5'te kalktık.
uyanıyoruz ve geliyoruz. Herkes uyanıyor ve biz uyanmıyoruz.
Herkes uyanıyor, uyanıyor, uyanıyor.
Aa, uyanıyor. Herkes uyanıyor. Şimdi bakın.
<laughs>
Onu alacağım diyor. Şeyi
Bu arada hava çok güzel arkadaşlar. Doğa mis gibi. Burası çok güzel. Birazcık size göstereyim etrafı.
Ne baba?
Kendini
Nereye baba? Buraya. Oradan şey. Bir dakika.
Yazıyı okuyun arkadaşlar. Halı, kilim ve yün yıkamak yasaktır. Pardon, asmak diyormuş. <laughs> Ne yapalım, mecbur asacağız. Bak asmışlar, burada da var böyle.
Bak böyle bakıyor.
Bizimkiler burada.
Dökme dedim, dökme.
Oraya dedim ben.
Aldırayım mı?
Yoruldunuz mu?
Tabii ki. Tabii ki de.
Ne istersiniz bugün?
Ben sevmiyorum.
Ne hazırlayayım size?
Pasta hazırla.
Pasta.
Anne. Anne bak.
Ekmek yoksa pasta yiyin der gibi oldu.
Anne. Anne bak ya.
Sanki ekmek bulduk pasta kaldı Yazel.
Anne.
Efendim? Ne yapıyorsun anneciğim orada?
Anne TikTok'ta var ya, yok çeşme kapatıyorlar, çeşme açılıyor bir de kocaman.
Bakalım.
Şimdi deneyeceğim. Çıkarabilir, çıkmıyor. Evet. Su güçlendi. Nereden çıktı? Bu da güçlendi. Uy. Şuraya bakınca sanki bir buldum.
Yazel. Şeyde.
Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. İşler var.
Görüşürüz.
Bizi bekliyor bu işler.
Ne oluyor baba?
Kolay gelsin bize.
Görüşürüz arkadaşlar.
<laughs> Görüşürüz.
Kolay gelsin vallahi.